Yeni tanıtım videosuyla daha beraberiz. Bugünkü oyunumuzun adı Doktor Parking. Çoğunuzun bildiği bir oyundur Doktor Parking diye. Onun bir de 4'ü çıkmış. Ne garip. Doktor Parking yani <laughs> garip de güzel bir oyun çıkmış ama. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle değişik arabalarım var. Direkt gelmiyor bu arabalar. Şuradan silebiliyoruz. Allah. Bu araba çok değerli. Burada işte bunlarla para verip alabiliyor. Sonra işte yükleyip gördüğünüz gibi Doktor Driving var. Ayarlarda da işte <clears throat> kontrol falan var. Araba sağ solda. Şimdi bir bakalım hemen. Şeye bakacaktık. Ha. Burada değişik değişik arabalar var. 90 benim ne kadar var? Yetmiyor, yok lan. 114 bin. İşte böyle bu araba değişik rengi. Biraz daha şöyle fullü. Altın fiyatına altın da parayla. Ya. Gördüğünüz gibi Renault var. İşte markası bilmediğim. Sanırım Toyota olan Honda. Sonra işte Mercedes var. Mercedes daha. BMW 320 var. İşte değişik değişik arabalar var. Jetta falan. Benim en çok kullandığım araba bu işte. Araba budur ya. Burada arkadaş sıraya girebiliyoruz. Prestijine girelim. Bakayım sondan gördüğünüz gibi level. Ben çoğunu oynadım, açtım. Hepsini. 70 olmaz. Tamam, bu olur. Bundan başlayacağım işte. <clears throat> Bakalım burada. Böyle çok güzel oynanıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle online de oynanılabiliyor. Şöyle. Tam vitese gelmiş kamera. Dakika. Evet arkadaşlar, böyle daha iyi oldu. Burada işte gösteriyor P yeri ne almışsak. Şimdi gerçek nereye gittiğimizi de gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi aynaları kapatıp açabiliyoruz. Şöyle çok konsantre olmalı. Bir yanlışım yok herhalde.
Ay elim kaplıyormuş. Haberim yeni geldi. Hop. Şöyle. Tamam. Kameraya çok sıkıntı yaşıyoruz. Geldik. Ben biraz daha giriyorum. F'yi aldıktan sonra basıyoruz. Allah. Tamam. Niye bu kadar uzun araba yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Ne yaptım lan? Ha, ilerideyim. Biraz şöyle oynayalım. En güzel böyle rahat oynanır. Bas gaza. Çok dar şey yapmışlar. Ya. <clears throat> Müziği de var oyunda ama ben açmıyorum çünkü sensörleri hissedemiyoruz. Yani sesini duyamıyoruz. Sensörsüz de olmaz. 2 saat oynayamadım ben de. Çok çok daha bir şey yaptım. Dilerseniz şimdi şu arabayla oynayalım. Uzun olduğu için çok sıkıntı. Kim nerede? Şurada. Şöyle oynayalım biraz. Bum bum bum. Nasıl gireyim, nasıl gireyim, böyle gireyim. Hadi be, biraz hızlı ol Enes. 2 saatte gidiyorum ben. Elim geliyor diye yavaş yapıyorum da. Ben buraya böyle girerim. Kasıyor. İlk defa kastı. Evet, 0 giriyorum. <laughs> Yok ya.
Hey. Bak bunda değmemişti. No no. <gasps> Düştüm. Bakalım en zor dediklerini oynayacağız. Aslında pek de zor değil ama Mercedes çok seviyorum. İşte al. Bir insan böyle fake yiyebilir. Şöyle. Evet. El gitti, bir dakika arkadaşlar. Duracağım. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi şöyle gelelim. Neden böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Hoppa. Aynı Skoda Superb. Skoda. Yes. İşte neyse ne. Bunu diyecektim. Aynı Superb gibi yanlarda, önde. Bizde de aynısını olduğu için rahatça konuşabiliyorum. Ya ben buradan kendime güvenmiyorum. Bir tane. Gel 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 gel. Gel abi, gel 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 gel. Fren tutması diye korkuyorum. Arkadaşlar yine bir sorun çıkardı. Ohuhu. Çılgınlarcasına. Biraz şarkı açsak çok sıkıldım. Şöyle gideyim. Hop. Mola verelim. Bu kadar lazım. 3 taneymiş. Za za za. Şimdi vitesi yanlış şeye tıklıyorum, bir dakika.
Tamam. Yok yok. Bu arabayla olmuyor. 2 saat oynayalım be. Tahmin edin. Hangi araba? Tahmin, tahmin. Hemen söyleyin. Bakın şurada bir damla gösteriyor. Şurada. <laughs> Biraz daha gösteriyor artık. Evet. Ne var burada? Ben varım. Ne diyorum işte. 3 hakkınız var. Hemen söyleyin. BMW, GLA, Mercedes veya Honda. Hangisi? Tabii ki de Honda. <laughs> Evet şimdi. Şimdi bir de online deneyelim. İnternetimize bize biraz uzağım. Aa, arabamızı seçmedik. Hangi araba? BMW tabii ki de. Hayır bu. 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 Hani kısa ya boyu. Oradan indiremende. Ne bu? C. Şimdi prestijde takılabiliyoruz böyle. Yüklenene kadar. Hadi. Hadi. Bağlan. Benimle bağlan. Hadi benimle oyna. O masa da alır. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye.